Evet, merhaba. Ertuğrul'la tekrar geldik. Başka asansöre bindik. Şimdi on numaraya çıkacağız. Evet.
Çekeyim mi?
Bas bakalım.
Bastım.
Hmm. Burası başka. Başka asansöre mi geldik biz?
Ne?
Şimdi kaça çıkıyoruz biz?
Ona.
Hadi say bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Geldik. Evet.
Geldik.
Evet. Dur bakalım şimdi.
Açacak.
Kapı açılıyor.
Yine kayboldu.
Aa, yine kaybolduk Ertuğrul. Tüh, yine kaybolduk.
Yanlış geldi.
Ne yapacağız? Eyvah eyvah eyvah. Ne yapacağız şimdi?
Eyvah eyvah.
Ha burada buna mı binelim? Gel buna binelim gel. Gel bakalım buna mı binelim? Gel bakalım babası bin.
Bu.
Dörde mi basalım? Dörde.
Bu.
Hayır dörde basalım. Evet, Tika Max'a gidelim. Bas bir daha bas. Dörde bas. Olmadı. Olmuyor. Çalışmıyor mu bu? Hmm, çalışmıyormuş babacığım gel.
Buna.
Tamam oraya bas bakalım. Tamam.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Burada kaldık ya. Tüh.
O geliyor.
Babacığım.
O mu geliyor?
Evet bu geliyor evet. Şimdi gelecek. Bas baktım. Bastın mı oraya sen?
Hı?
Bastın mı düğmeye?
Basayım.
Bas bakayım düğmeye. Aferin. Şimdi asansör yukarı geliyor, tamam mı?
Şimdi düğde.
Hı hı, ne yapacağız? Kaç numaraya basacağız?
Düğde basalım.
Nerede basalım? Şopa gidelim. Oradan da aşağıya doğru inelim, tamam mı?
Merdivene çıkalım.
Tamam, merdivenlerden aşağı inelim.
Merdivene çıkalım.
Sonra çıkalım, evet. Tamam. Haydi şimdi gidiyoruz asansöre, tamam mı? Koşma, düşeceksin, koşma.
Baba kuşum.
Tamam ama koşma, düşersin.
Kuşum.
Ama dikkatli koş. Tamam hadi koş.
Kuşum mi?
Yavaş koş, yavaş. Wow, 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 wow. <laughs> Ne yapıyor şimdi?
Merdivene iniyorum.
Gel bakalım bu tarafta gel. Gel burada, merdivenler bu tarafta. Geç bakalım. Hmm.
Korkuyorum.
Gel bakalım.
Korktum.
Gel bakalım ne yapacaksın sen şimdi? Merdivenlere mi bineceksin Ertuğrul?
Hı hı.
Hmm.
Aa, korkuyorum.
Aa, korkmaz. Türk korkmaz Ertuğrul.
Oy.
Aa.
Hoppa.
Hoppa. Ertuğrul da binmiş merdivenlere.
Tut.
Ertuğrul da merdivenlere binmiş.
Tutsana.
Bekle babacığım.
Tut.
Bana bakar mısın? Uy. Evet, Ertuğrul da binebiliyor merdivenlere. Wow.
Ben korkuyorum.
Korkma. Gel bakalım, yürü. Hoppa.
Çıkalım.
Hadi çıkalım yukarı. Gel bakalım. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet.
Çıkayım mı?
Çık bakalım. Çık bakalım. Bir daha çık.
Çık.
Çık bakalım. Ha, tamam. Babaya bak bakalım.
İşte. Bana bakar mısın lütfen?
Ne asansöre gidiyoruz.
Nereye gidiyor şimdi?
Asansöre.
Ama yeter, hadi gidelim aşağıya.
Asansöre.
Tamam, asansöre gidelim, sonra eve gidelim, tamam mı? Ha?
O da o tarafa gidiyor.
Hadi bakalım o taraftan gel.
O tarafa gelsen.
Tamam.
Ben o tarafa.
Hadi bir daha koş koş. Dikkatli koş. Hmm, neredeymiş bu asansör?
Orada.
Burada mı asansörler? Evet. Ah. Hadi aşağı gidelim babacığım. Şimdi nereye gidiyoruz biz şimdi?
Geçmiyorsun.
Kaç numara bineceğiz?
Şöyle.
Dörde mi? Burası dört. <clears throat> Kaça basalım?
Ona.
Ona mı basalım?
Evet.
Tamam. <clears throat> Hadi bay bay de kameraya. Bay bay de.
Bay bay sana.
Bay bay. Böyle yap. Tamam, görüşürüz. İşte Ertuğrul bana bakar mısın? Böyle yap.
Görüşürüz.
Hoşça kal. De hoş.
Ona.
Şşt, hoşça kal de. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol. Basayım mı?
Bas bakalım. Hadi hoşça kal de. Hoşça kal de.
Hoşça kal.
Bir de öpücük yolla böyle. Aferin oğluma, aferin.